Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır istediğiniz trolü çekeceğim ama şş, sessiz olun. Çok pis küfürler yiyebiliriz. Tank Layla yapıyoruz arkadaşlar. En son yaptığımızdan bu yana bayağı bir zaman geçti. Bir bakalım Tank, e, Tank Layla yaptığımızda neler olacak? Tepkilerini çok merak ediyorum. Abi mümkün mertebe e, buraları, buraları sansürleyeceğim. Bakalım ne yapacaklar? Kaybettik an itibariyle diyor. Aha, birinin ümidi kesildi. Şimdi şu keri atıyor. Dur bakayım Layla alınca tepkiler ne olacak? Çok merak ediyorum. Claude gitti ya diyor. Aynen, Claude'u banlamazsanız gider tabi. Keşke banlasaydınız.
Kaja.
Dur dur bak şimdi bak.
Pick a hero.
Böyle.
Layla.
Hop hadi bakayım. Leyla Leyla. Oynarım demiş. Aha, mevzu patlayacak. Bu arada arkadaşlar yüz k aboneye çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın ve içeriye like atmayı unutmayın. Serinin devamı gelsin diyorsanız şöyle bir iki bin üç bin like'ı gözden çıkarmalısınız. Hadi bakalım. Lan madem satacağınız neden demiyorsunuz demiş. Oran var demiş. Aha, bu da alıkart alıyor. Anam Balmont geliyor. <laughs>
The enemy is
Abi olayı kes. Hadi Eudora geliyor. Buna ben onu... Hadi be, tanıdılar. <laughs> Hakkım haram olsun hepinize diyor piç diyor. <laughs>
Your team is picking.
Aga ta- tanındık ya. Harbiden tanıdılar, çok pis oldu. Tanımayaydılar iyiydi. Dur şimdi tank amblemi. Aha dur, fiske abi. Şuradan da tank amblemi bakayım. Büyü direnci, büyü direnci. Bunun nasıl bir şey? Büyü direnci ve bekleme süresi azaltma ne alaka? Bu videoyu kim yapmış? <laughs> Kesin var ya İbrahim abinin işleri. Dur bakayım, C C yok demiş. İyi küfür etmediler la. Biri tanıdı sadece. <laughs> Kötü oldu bu. Bu bayağı kötü oldu. Dur bakayım tanklayla şimdi nasıl olacak? Artık bu hesabın da ismini değiştirme vakti gelmiş. Ee, abi demek ki tanınıyoruz. Ee, öyle görünüyor. Tanınmamak lazım abi. Böyle noktalarda tanımamaları gerekiyor. Yoksa daha eğlenceli oluyor. Mesela şu arkadaş tanımasaydı kesin küfür ederdi. Ama tanıdığı için bir şey yapamıyoruz. Anam Frank A F M A F K, ha, A F K kalmamış. Güzel. Şimdi arkadaşlar tanklayla deyip geçmemek lazım. Yani gerçekten ee, çok sağlam bir karakter haline bürünüyor. Yersen <laughs> İnşallah içimizden fazla şey yapmazlar. Ee, anladınız siz. Bakalım neler olacak. Ee, uzun zamandır bu içeriği istiyordunuz. Ee, benim de aklıma gelmişken yapayım dedim.
Gerçekten çok eğlenceli bir e, içerik oluyor. Oynarken de öyle. E, siz de izlerken keyif almıştınız geçen videodan. E, umarım bundan da keyif alırsınız. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Şimdi oyun içi chat'i de açık bırakacağım. Neler yazdıklarını çok merak ediyorum.
Mobile Legends.
Şimdi abi şuradan hemen ben bir Raptor Palas'ına devam ki.
Till the enemy reaches
Gel gel gel. Şş, gel ya, rahat ol gel. Mid gelmeydim.
Troops deployed.
Bu ne diyor ya? Abi tank amblemli Layla, hadi bakayım yeni meta. Kasılırsam var ya alayını yok ederim yalnız. Tank mank dinlemem, çok pis vururum. Senin için oynayacağım Loli. Oyna lan. Lolita için oyna. Aslan parçası be. Aha üç mid. Ha bekle.
Karanlıktan
Anam şansa bak. <laughs> Adam biliyor. La toplan.
Request backup.
Anam. Olayı kes. Bak bak, trollün içinde troll. Hadi buyur.
Bunu yap.
Aynısı. <laughs> Allah'ım. Çıldırıyorum. Gel la gel. Şşt, tankım oğlum, gel gel.
Karanlıktan biraz uzaklaşacağım.
Beni de aranıza alın arkadaşlar. Oğlum Eudora'ya bak, çıldırıyorum. <laughs> Trolü ben yapacaktım. Eudora yaptı trolü şu an. Eyvah eyvah. Adam herhalde arkadaşlar kazanacağız galiba, öyle görünüyor.
Karanlıktan biraz uzaklaşacağım.
Ama gerçi Claude kasarsa dört V S de alır onlar da. Claude'u kastırmamamız lazım. Şu an Leomord orada pusmuş durumda. Şeye sövüyor muhtemelen.
Gibi muhteşem olana
Eudora'ya sövüyor muhtemelen. Tamam la tamam, gel öldürmeyeceğiz. Gel şaka yaptık gel. Bışık. Tüh boşa gitti. Bu arada kostüm de yıkılıyor ha.
bunu yapabiliriz.
Şunu da alalım. Eudora midde bekliyor ki birileri gelsin beni dövsün. Franco dövdü bu sefer de. Aga ne güzel Claude almışsınız. Allah aşkına trollüyordum. Trollenirken trole geldik, iyi mi? Bak şu an aldın kankam. Bak bak aldın. Tankım diyorum kardeşim, neden inanmıyorsun ya? Aha kaçtan kaç Claude geliyor. Oo reis, reis kasılıyor. Sakin ol.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam.
Aha geldiler. Eyvah. Layla kaç diyor. Geç söyledin. Lan korusana. Ne bakıyorsun?
Biraz uzaklaşacağım.
Hadi bakayım. Lan dur kankam, bir kill verir misin bana? Bana bir kill vermedi be. Tüh. Yalnız tank amblemine girdik. Adamlar harbiden vuramıyor. Gerçi büyü amblemi var ama anlamadım. Yani yüzde kırk oranın altında ise otuz beş fiziksel hasar falan kazanıyoruz ama daha da şey olması lazım. Daha üstte olması lazım. Claude'un vurması gerekirdi. Aha kestiler. Eyvah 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 eyvah. Bizim takım var ya yıkılıyor şu an. Toplan bakayım, bir yardım edin abinize. Abinize yardım etseniz oğlum. Kankam azıcık gel ben kasayım. Vallahi adamlar sövecek şimdi.
Initiate retreat.
Harbi olay çıkacak. Gel la gel, yardım et gel, bak kesemiyor.
Karanlıktan biraz uzaklaşacağım.
Ne diyor? Hylos taşır ne de olsa Nata banladı diyor. Haydi. Nata banladı diye adamı şey yapmış. Oğlum Claude kaldı la size. Bizdeki adam A F K kaldı. Ban atamadı. Oyundan attı. Siz daha şanslısınız be. Şimdi bekle. Böyle beş kişinin arasına dalmak istiyorum ya. Biraz kasılayım. Aha geliyorlar. Kaç la kaç. Dur bir ulti çakayım da bıraksınlar peşini. Adamı bırakın. Aha ilk kill aldılar.
Benim gibi muhteşem olana kadar
La durun lan, durun lan. Dövdüler abi. Abi beni dövdüler abi. Claude bu arada sıfır sıfır üç oynuyor. iki bin iki yüz gold'da bizim <laughs> abi şey üç kill almış. <laughs> Şaka gibi. Hadi hadi kankam kesersin onu, vur bir tane. Üf. Oyuncu be. Vallahi bak oyuncu. Aga adamlar Eudora kilitlenmekten beni unuttular. Çaktırmayın, araya kaynadık. <laughs> Kaja ne yapıyorsun? Orada havalar güzel mi? yirmi yapınca oynayacağım diyor. Eyvah. Kaç olmuş? altı. Gel bakayım. yirmi yapalım. Bu arada bu Turtle'ı mı çöktü orada? Ben göremedim onu, Claude'u. Gel la gel.
karanlıktan biraz uzaklaşacağım.
Bak gitti Lolita'ya. Oğlum bana gel, bana bana. Gel gel gel. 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 Babanın ırlıvarlarına gel gel. Hadi vur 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 vur. Hop öldü. Aha Eudora kankam hoş geldin. Nasılsın?
You have
Sonunda be. İşte bu be. <laughs> Abi tank build ee, çıkmayacağım.
Karanlıktan biraz Your team
E, A D C build çıkacağım ama tank amblemli.
An ally has been slain.
La dur dur kesme, dur geliyorum dur. Ya da full tank amblemi mi çıksam acaba da. Hiçbir işe yaramayacak tank amblemi çıkmam. Şey e, tank build'i çıkmam. Amblem tankta devam ki. Aha geliyorlar reis. Reis geliyorlar, buraya geliyor. Hylos geliyor reis.
Uzaklaşacağım.
Oğlum sakin ol bak, ben tankım. Bana bu kadar vuramazsın. Yerini bil. Yerini bil.
Ally has been slain.
Ne oldu? Boşa atlıyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Senin için özel build'im var. Bekle sen. Tank çıkacağım sana. Kesin abi o Claude ölecek.
Bunu yapabilirim.
Aha. Çalıda la adam. Oğlum adamlara yardım et. Adam çalıda. La koş la koş. Oh.
Benim gibi kadar devam et.
Lane'e gidelim abi hemen. Maç ne uzadı be. Aga kastım golda bak iki bin üç yüz çıldırıyorum. üç tank oyun oynuyoruz. Dur bakalım neler olacak.
Karanlıktan biraz uzak.
Claude'un sesini alıyorum. Hop bışık. Tüh be.
Resurrecting soon.
Onda kaldı. Gelme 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 gelme. Aa, lan lan.
You have been slain.
Aga be, cana bak ya. Bak bu beni çok derinden etkiledi. Mit. Beni çok derinden etkiliyorsunuz Mit. O Baleyo.
Your team turret.
Helal kardeşime.
Our turret.
Abi şuradan hemen bir fırtına çıkalım. Tank bu build'i şu an için çıkmayalım. Adamlara vuralım azıcık. Claude beş K oldu. Ben üç K'da kaldım. Hani tanklayla?
Benim gibi the enemy has slain the turtle.
Ulan beş kill aldın C Y C.
Our turret is under
Şu an var ya, o Claude'a tek atman lazımdı. Tek. Ey gidim ey be. Gençlik bitmiş. Sakin olun arkadaşlar. Tamam tamam sizsiniz tamam. Lütfen ya. Yavrum onu bir kitleseydim var ya çok tatlı olurdu ha. Gel bakayım buraya. Bak vurmaya başladım. Tank mank affetmez. Layla baba tekler geçer. Oo bizim Balmond'a bak.
Karanlıkta
Balmond sen adamsın. Bırak la ormanlarımı bırak. Döverim seni. Aga be adama üç kişi saldırmışlar be. Biz de burada üç kişi minyon kesiyoruz. Adalet be.
gibi muhteşem olana kadar devam et.
Dur şunu bir... Abi önce kule, önce kule sakin. Beyler Eudora geliyor. Bak çok büyük tehlike Eudora.
An enemy
<laughs> Franco. Kaç on bir kere ölmüş adam. Kardeş saldırın. Öldü o. Helal size be. Bak ciddi diyorum size, helal baba.
destroyed. An ally has been slain.
Aha Claude baba geliyor, yargılayacak şimdi.
Your team destroyed a turret.
Kanka sen o C C'yi kastırsan da bir şey olmayacak ki.
Bunu yapabilirim. Shut down.
Lan öl öl. Aga be ölmedi. <laughs> Cyclops yalnız çok güzel hasar vurdu. Cyclops helal kardeşim. Ah onu bir öldürebilseydim var ya. Öf diyorum. Çok sağlam olacaktı. Git la git mavi al. Eudora'yı repleyin. Repleyeceğim kanka, beni de repleyin. Beni bak beni replemezseniz çok pis daralırım size. Aha yakaladı. Vur. Vurun kafasına gözüne vur onu Balmond vur. Aha beni bekliyor. Geliyorum kanka dur. Ha, yalnız bu arada çok yanlış build çıkıyorsun be C Y C. Kankam. Yani burada Hollanda'nın O altı Cyclops benim.
Enemy has been slain.
Çıktığın build beni benden alıyor.
An ally
E mavin de gitti kanka. Şimdi B S dönmeyecek. Ne yapacaksın? Yandın. O oha. Yalnız iyi vuruyorum ha. Şaka maka. Tank amblemi mank amblemi dinlemiyor yani.
Enemy has slain the turtle.
Aha geldiler. Anne!
You have
Ayıp be. Aramızda bir bağ var zannetmiştim. Beni seviyorsun zannetmiştim. Beni bitirdiniz. Bak beni bitirdiniz şu an. Canlara bak. Vur bışık. Hadi Franco alırsın onu. Hadi. Helal size be. Abi şu itemime çıkayım. Gerçi Claude için tank amblemine çıkacaksın. Gene eritiyor. Gene eritiyor adam. Onun için yapacak bir şey yok. Bırakın. Bırakın gelsin. Gel hele gel. Gel hele gel. Bu da kule altına minyon çekiyor. Geliyorum. Bakayım canına.
team destroyed a
Geliyorum. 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 Bışık.
enemy has
<laughs> Abi hemen bitmeyen savaş. Şş, bende.
has been slain.
Rahat olun, oyun bende. Bu maç win. <laughs> Dora fena sövüyor yalnız çok. Oo yalnız adam on K olmuş ha beyler. Bak. Net diyorum tek atar. Bak tek atar tek.
Ally has been
Dedim ama abi Claude Eudora oynamasa da alır maçı.
slain.
Çünkü neden? Claude salınmaz arkadaşlar. Bunu geçenki e, geçen günkü bir Claude videomda söylemiştim. E, Claude salarsanız manyak olursunuz diye. Bir de oran moran kalmadı.
Our
Aga be kıyamam be. Kıyamam be.
our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Koru diyor. Lan neyden koruyacak oğlum seni, kim koruyacak? Franco da Claude'a ulti atamadı.
Our inhibitor turret is
Hala Layla hala Layla koruyon demiş. Kanka beni koruyan kimse yok. Yalan, öyle bir şey yok.
you have
Bak ben kill bile alıyorum ey yavrum ey kardeşim bak.
under attack.
Beni kimse korumuyor.
Under attack.
Ananı avradını geldi kaç. Aa bak ne güzel kule altı aldınız adamı be. Helal olsun be. İşte bu be kardeşim ya. Oyun öğretiyoruz be. Ayıptır be.
Inhibitor turret is under attack.
<laughs> Loli bayağı sinirli. Salla dedi mi? Dedi mi salla? Üf, tank Layla şimdi Lord keyif arkadaşlar. Aa Hylos orada la, Hylos orada beyler. Vallahi bizi keserler, ben size söyleyeyim. Benim hasarım yok. Ben şunu keseyim en iyisi.
La dur la dur. Zıplatma lan. La rastgele vuruyorum ha artık nereye giderse. Öldü oğlum, adamlar öldü lan, adamlar öldü.
Ally has slain enemy rampage.
Abi Lord Nerf. Bak net söylüyorum, Lord Nerf. Selamun aleyküm dayı. <laughs> Havalar güzel mi Süleyman? Adam takılıyor orada. Oo, ikide iki. Oo. Yalnız arkadaşlar çok güzel tanklamamış mıyım? sekiz tane asistim var ya. Bence çok güzel tankım. Maşallah tü tü tü. Aha, C C sinirlendi. C C baba sinir yok abi. C C baba sinir yok. Üf, Eudora Reis itemini çıkmış şimdi bana birazdan tek atacak. Kimde varış var lan?
Our inhibitor under attack.
Eudora varış da gelmiş. Layla'yı değil beni koru beni. Adam diyor koru beni. Koruyacak seni, bekle kankam.
Gibi muhteşem devam et.
Oğlum korusanız adamı. Terbiyesizler. Ver la bir kilim daha olsun. Sağ ol. <laughs> Kardeş keşke o tank amblemiyle değil de şeyle girseydin. Balmon'da savaşçı amblemiyle girseydin. Gidin de mavi alıyor adam. Ah be, bir çekebilseydi var ya.
Muhteşem olana kadar devam et.
Çok sağlam vururdu ona. Claude baba, Claude baba.
Bunu yapabilirsin.
İyi vurdum ha.
Enemy has been slain.
Yakalayın la, onu da yakalayın. Slowladım la, yakalayın la. Yakalayın onu da yakalayın. Oo yeah.
Karanlıktan Request backup.
Ah şimdi bittiniz oğlum siz. Bitmeyen savaşımı da aldım. Sizi var ya mahvedeceğim. Eyvallah beleş free. Al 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 topla. Topla topla topla. Hop eyvallah kardeşim. Yılan gibiyiz arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir savunmadan. Nerede la bu? Hah, gök gürültüsü kemeri. Alttan alın kule diyor. Dur la dur, alacağız, her yerden alacağız dur. Abi troll içinde troll, ben böyle bir şey görmedim ya.
Biraz uzaklaşacağım.
Balmonda diyor yardım diyor. Allah'ım çıldıracağım.
Team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Claude geliyorum kanka.
Benim gibi muhteşem
Claude geliyor, Claude geliyor, Claude geliyor. Oba, Franco baba dola boynuma.
Ally has been slain.
Kanka ayıp değil mi o kadar kişi arasında bana vuruyorsun? Bak ne kadar masum bir Layla'yım ben ya. Enemy maniac, adamın manyağını çaldım be. Adamın pentasını çaldım be. Yakışıyor mu senin gibi bir delikanlıya be? Takımda kaç tane tank var lan? bir, iki, ben tank amblem. Destek amblem, destek amblem. Bir Cyclops var takımda. Cyclops hala diyor ki beni koruyun. Da oğlum adamların cürmüne de seni korusun. Karakterin mobilitesi yok bir kere. Nasıl koruyacak? Allah'ım çıldırıyorum ya.
Adam daha ne yapabilir yani? Adamın cürmü o kadar, yeteneği o kadar. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Karanlıktan biraz uzaklaşacağım.
Arkadaşlar bak relax. otuz üç kill, altmış, altmış üç kill çıkmış. Eudora baba geliyorum kanka. Eyvallah kardeşim benim. Çok sağ ol. Var ya global oyuncularsınız siz de bak kıymetiniz bilinmiyor ha. Oğlum şaka maka Eudora video diye kazanacağız ha. <laughs>
Ne kadar devam et.
Kanka şunu bir yakalayın hele ya. Yakala yakala. Slowladım ben onu. Çek beni, beni çek, beni, beni, beni çek.
Yapabiliriz.
Hadi bakayım. Hakkınızı alırım size. Aha Cloud baba. Kilot geliyorum Kilot. Kilot bekle beni Kilot. Sakin ol. Şş, bak aslan. Şey ye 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 ye. Sakin. Aha nereye gittin lan? Sakin ol. Geri çekil, geri çekil. Geri çekil. Slowladım abi, yapıştır yapıştır yapıştır. Kafasına gözüne yapıştır yapıştır. Bışık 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 bışık. Aklınızı alırım sizin. Hadi gelin midden biter. Aga küfürü ben yiyecektim. <laughs> Rakipte de Eudora fitlediği için.
Karanlıktan biraz uzaklaşacağım.
Bitirme diyor, son kill diyor. Kankam. Kusura bakma, o riski ben alamayacağım. Şuradan bir kill daha çıkar mı? Çıkmadı. Bak şimdi M V P ver, ver abine M V P'yi. M V P oldum. <laughs> Normalde tamamen tesadüf arkadaşlar. Yani e, kazanma odaklı oynamıyordum. Ama çok değişik şeyler oluyor. Rakipteki Eudora da feedledi, tesadüf. Ya nasıl M V P ben değilim? Ayıptır be. Günahtır. Gerçi adamın on bir kill'i varmış. Çaktırmayın, yedi kere ölmüşüm. <laughs> Ama yetmiş dört K hasar vurmuşum abi tank amblemiyle girdiğim halde. yüz otuz bir K'da pardon on üç K'da kule hasarım var. Yani bence ee, çok güzeldi. on numaraydı yani. Evet, bizlere bir like atarsınız arkadaşlar. Serinin devamı e, gelir. Başka hero'larla böyle basit e, eski e, hero'larla alır. E, farklı amblemler girip trollemeye devam edeceğim Mystic Ligi'nde. E, sezonu da biliyorsunuz çok az kaldı. E, likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.